Çok güzel. <gasps> Güzel değil. Hmm, ama bir fikrim var. Düzelteceğim. Platoha Moha. Benim adım. Şşş, ben saklanırken kanalıma abone olun. Bu kırmızı tuşa basın. Çok mutlu olurum.
Hmm, seni yakalayacağım. Ay, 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 ay. Seni bulacağım. Hah. Hah. Hey hey.
Ne? Bu ben miyim? Yok. Hiç benziyor mu? Hayır. Ne? Yine mi ben? Değil mi? Yok. Ne? Bekle sen. Bir tane daha. Hmm.
<gasps> Dur Platoha Moha. Ha.
Evladım neden bana dokunuyorsun?
Kusura bakmayın. Bu, bu çocuğu gördünüz mü?
Oo, çok korkunçmuş. Hayır.
Çok özür dilerim.
<laughs> Aramaya devam et evladım. <laughs> Oo, beni asla yakalayamayacak.
Bu o. What? Aha. Aa. Yakalandın. Benimle gel. Bunu sen mi yaptın?
Evet, bendim. Özür dilerim.
Özür dileme sakın. Kanalını çok seviyorum. Platoha Moha kanalını çok seviyorum ve videolarını izlemeye bayılıyorum. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
<gasps> Arkadaşlar bana Instagram'dan yazın.